Temas ettin rüyalarla? Nasıl başladı?
Şimdi ben şöyle düşünüyorum, e, rüyalarla çalışmaya başladıktan sonra, biraz daha hani eğitimlerle derinleşmeye başladıktan sonra e, rüyalar aslında e, kendimizden kendimize gönderdiğimiz bir rehberlik sistemi.
Hı hı.
Yani hani bir tohum içerisinde meydana geleceği e, o meyvanın, ağacın bilgisini taşıması gibi, bence biz de dünyaya gelirken e, Allah bizi hangi niyet üzere var ettiyse, insana baktığı zaman neyi görmeyi murad ettiyse o bilgiyle dünyaya geliyoruz.
Evet.
Ve bence rüyalar da burada önem kazanmaya başlıyor.
Çok.
Yani rüyalar insanı kendisiyle buluşturan, ait olduğu öze ulaştıran içsel bir pusula görevi görüyorlar. Ve e, Dilekçim, rüyalarla çalışmanın bende uyandırdığı en temel duygu nedir biliyor musun?
Nedir?
Yaradan'la, evet, Yaradan'la niyette bir olma duygusudur. Yani ben de şöyle diyorum, yani ben de insan olarak hani bende neyi görmeyi murad ettiysen ona nail olmak için rüyalarımı kendime rehber kılıyorum. Yani bu
Hı.